Oldu. Heh. Tamam. Arkadaşlar bugün Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu'nda çok güzel bir okuldayız. Bundan 3-4 ay evvel Ökkeş Hocam'la birlikte demiştik ki okulumuzun kütüphanesi yok ve Uluslararası Yazarlar Birliği ile birlikte biz bir kütüphane açmaya niyetlenmiştik. Ve şimdi hocam açılışını yaptık. Şöyle bir gelelim gösterelim bakalım içeriye. Evet, bu güzel sınıf masasından, sandalyesinde, boyasından. Evet, kitapları da şöyle bir göster bakalım. Kitaplarına kadar hazırlanmış. Evet hocam, şu serüveni bir anlatır mısın? Neler oldu? Nasıl gerçekleşti? Söylemek istediğin bir şey var mıdır?
Evet. Gerçekten 8 yıldan beri Yavuz Selim Ortaokulu'ndayım. Tesadüf de olsa sizle Türkçe öğretmenimiz Ceylan Hocam karşılaşıyor kitap okuma, kitap fuarında bizim. O da bana durumu izah etti, böyle böyle Turan Hocam'la tanıştım, durumu izah ettim. Okulumuzun kütüphanesi yok, işte çok da ihtiyacımız var olduğunu söyledi ve yardımcı olacak dediğinde çok memnun olduk. Gerçekten çok sevindik ve arkasından diyalogumuzu sürdürdük. Hocam sağ olsun çok çok ilgilendi, yakın alaka gösterdi. Ve netice itibariyle bize maddi anlamda da yardımcı olaraktan bu güzel kütüphanemizi öğrencilerimize, çok güzel öğrencilerimize sunma fırsatı verdiler. Hakikaten yani kısmet böyle, çok memnun oldum. Hocam da bugün ziyaretimize geldi. Çok çok daha memnun olduk. Bizatihi canlı olaraktan görme fırsatı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Katkıları geçen herkesten Allah razı olsun. Allah incitmesin. Allah sağlıklı huzur ömürler versin. İnşallah kütüphanemiz kitap sayısı bakımından daha da zenginleşir, daha da iyi gider. İkinci bir konu, öğrencilerimiz kütüphanemiz kurulduktan sonra daha çok kitap okumaya başladılar. Bilinç gelişti, alışkanlık gelişti. Dönüşümlü olarak da kütüphanemizden sınıf öğretmenleri aracılığıyla öğrencilerimiz kitaplarını seve seve okumaya başladılar. Okudukça da okuduğunu anlamaya başladılar. Bu tabii akademik başarılarına da yansıdı. Sınavlardan daha iyi notlar, puanlar diyelim almaya başladılar. Bu da bizi oldukça memnun etti. Tekrar emeğe geçenlere, ilgilenenlere, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Evet, Uluslararası Yazarlar Birliği'ne de özel bir teşekkür edelim.
Evet.
Uluslararası Yazarlar Birliği.
Bu vesileyle zaten görüyorsunuz bu kütüphane Uluslararası Eğitim Yazarlar Merkezi tarafından yaptırılmış.
Evet.
Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin diyorum.
Evet arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta başladığımız bu serüven devam ediyor. İnşallah yakında Van'da kütüphanemizi açıyoruz ve devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.